Fiyatı seksen üç lira.
Öğrenciye ne kadar olur?
İndirim yaparız. Ee, yetmiş olur.
Sınava ne zaman gireceksin?
Bir sene var. Ya alamıyoruz, çok pahalı yani. Haftalık harçlığım kadar, hatta daha fazla bir tane test kitabı yani. Ve bunlardan şey diyorlar, yirmi tane çözecekmişim hazırlanmak için. Sadece bir dersten.
Fiyatlarının yükselmesiyle öğrencilerin alacağı kitap sayıları da düşmeye başladı. Öğrenci kendini sınava girerken yetersiz olarak görmeye başladı.
Ben elli iki elli bir yaşındayım. Yarın sınava giriyorum ben. Bir tane test kitabı iki yüz lira, üç yüz lira bir tane test kitabı ya. Çocuklar nasıl alıp nasıl okuyacak? Çok vahim.
Kitap evleri ve sahaflardan çekilen öğrenciler fotokopi de çektiremez durumda. Çünkü fotokopi kağıdında da ciddi fiyat artışları var.
Fotokopi ucuz değil ki, bugün bir kimliğini çektir iki lira, bir buçuk lira, bir lira. E, yüz sayfalık kitap yüz lira para ediyor. Öğrencilerin alım gücü yok. Harçlığından maaşından bir iki. Bizler burada ikinci ellere yöneldik. Kullanılmış kitapları tercih ediyoruz. Çünkü iki kitap üç yüz beş yüz lira çok pahalı yani. Öğrencilere Allah yardım etsin.
Kağıt için bir kriz yaşandığı için zaten fotokopi kağıdında da ciddi artışlar olmakta. Artık öğrenci fotokopi de çektiremez durumda.
TÜİK'in verilerine göre geçen senenin zam rekortmeni kağıttı. Kağıt fiyatlarındaki artış devam ediyor. Haliyle kitap sektörünü de etkiliyor. Örneğin sınava hazırlanacak bir öğrencinin alacağı test kitabı geçen seneye göre dört kat daha fazla.
Ben bir yayıncı olarak geçen sene e, kağıdın topunu altmış gram kağıdın topunu seksen doksan liraya alıyordum. Bir hafta önce aldım dört yüz yetmiş liraya. Aradaki fiyatını, farkını görüyor musunuz? yirmi yıl önceki sattığım kitabın şu anda yüzde birini satabiliyorum. Kağıt fiyatlarından dolayı çoğu yayın evi kapandı. Türkiye'de de artık o sektörler falan kapandı. Kağıt üretimi yok. Kağıdımız tamamen dışarıya bağ- bağımlıyız.
Cumhuriyet'in ilk fabrikalarıydı. Bir bir kapatıldı. Türkiye kağıtta dışa bağımlı artık. Kağıttan mamul mal üretenler var ancak kağıdın ham maddesi selülozu üreten yok.
Kağıttan mamul mal üreten yerler var ama kağıt üreten Türkiye'de özel ya da kamu hiçbir tesis yok. Kağıtta değil ama kağıdın ham maddesinde, yani selülozda dışa bağımlı Türkiye. Selülozda dışa bağımlı olduğunuz zaman da ister istemez kağıtta da dışa bağımlı hale geliyorsunuz. Ama Türkiye kağıt konusunda A'dan Z'ye kadar şu anda dışa bağımlı durumda.
Üretmediğin bir yere bağımlılığın etkisi olmaz mı?
İşte fabrikanın kapanmasının tabii ki etkisi var çünkü üretim yok. Biz sadece tüketiyoruz. Üretmiyoruz hiçbir şey yani.
Dışarıdan kağıt gelmezse çimento torbamız da yok, e, ambalaj kağıdımız da yok.
Global bir kriz ama ve lakin Türkiye olarak biz dışarıya bağımlıyız ham madde olarak.
seksen gramlık A dört kağıdı iki bin yirmi yılında yirmi T L, geçen sene elli dört T L, bugünse seksen liraya kadar yükselerek iki yılda dört kat arttı. Kağıt için en önemli ham madde selüloz üretilmediğinden döviz artışı kağıt fiyatının artışını doğrudan etkiliyor.
İthal ediyoruz kağıdı da, anladın mı? O yüzden e, fiyatı artıyor. Dolar endeksli geldiği için Türkiye'ye.
İthal alıyorsunuz, selülozu ve kağıdı yurt dışından getiriyorsunuz. Yurt dışında da Türk parasıyla almıyorsunuz. Dolar olarak alıyorsunuz.
Kağıt deyip geçme kağıt. Uçtu uçtu. <laughs> Dolarla yarışıyorlar böyle. Dolar kağıt, dolar kağıt.
Sadece kitapları etkilemedi kağıt fiyatlarındaki artış, gazete basımını da etkiledi. Geçtiğimiz günlerde Sözcü gazetesi fiyatını üç T L'ye çıkararak zammı kağıt fiyatlarının artışına bağladı.
bin dokuz yüz doksan dört krizinde Türkiye'de gazeteler çıkamayacak hale gelmişlerdi. Çırak okulları dahil entegre bir tesisi kurup selüloz olmak üzere kağıt ve kağıt mamulleri, zaten bak S K'nın uzun adında da o, o vardır. Dolayısıyla zaten kuruluş aşamasında Mustafa Kemal'in de müş-, meşhur bir sözü vardır diyor. Eğer ki bir ülke kağıdını kendi üretmiyorsa kültürel bağımsızlığını yabancıların takdirine bırakmıştır diye de bir laf ediyor. E, doğru da ediyor.